Arkadaşlar, bugün ben Adana Tekno Festival'dayım. Bir şey fark ettim de çoğun insanlar beni fotoğraf çekmek istiyor. Bir fikir aldım ben. Eğer beni fotoğraf çektirmek istiyorsa benim YouTube kanal abone olacaksınız. So bir bakacak kaç tane abone bulacağım şimdi.
Ben ben olurum abla.
So arkadaş, bir tane arkadaş geldi şimdi fotoğraf çektirmek istiyor. <laughs> So onlar söylüyorum beni bir gün önce takip edecekler. <laughs>
Paralı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Paralı değil, abone.
Hoş geldiniz.
Abone olacağız.
Hoş geldiniz.
Okay, evet, gel.
Ah, güvercinler. Evet, şey, ben güvercinlerimi arıyorum da.
Abone olacağız.
Buralarda bir yerlerde olmaları gerekiyor.
Şey, ben videoya çek, tamam mı?
Çok uzaklaşmış olamazlar. Zaten nereye gidebilirler ki güvercinler?
Ben sen videoya çek.
Okay.
Sahi siz buraya nasıl geldiniz? Yürüyerek mi, koşarak mı yoksa uçarak mı?
Okay, gel, gel, gel.
Araba mı? Kanatlarıyla süzülerek. Bir takla.
Okay, gel.
İki takla.
Okay.
Necmi. Namı değer taklacı Necmi.
Okay, okay.
Neden bir taklacı? Hayır, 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 hayır. Çok iyi takla attığım için değil.
Okay, rica ederim. So ya birkaç tane arkadaş geldi burada.
Güvercinlerime çok güzel takla attırdığım için efendim.
Ruva Hanım abone ol.
Güvercinlere.
Evet.
Hadi resim çekin de. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet, yani eğer fotoğraf istiyorsunuz benim aa, YouTube kanalıma ilk önce abone olacaksınız.
Ha, abone olacağız.